Adobe Photoshop'un yapay zekası güncellendi ve şu an beta'da kullanabiliyorsunuz. Abi inanılmaz kolay, inanılmaz güzel olmuş ve bana kalırsa yapay zeka araçlarının tümüne sağlam bir tokat atıyor. Sebebini açıklayacağım, gel inceleyelim.
Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı.
Selamlar bropalar. Bugün sizlere Adobe Photoshop'un iki bin yirmi dördün altıncı güncellemesiydi sanırım. Onu inceleyeceğiz. Burada Adobe Firefly üç çıktı. Şimdi Adobe Firefly bugüne kadar iki kullanıyordu. Aslında birden fazla özellik geldi ve bu yapay zekanın değişmesi bizlere neler getiriyor ki zaten şimdi yapay zeka ile görsel üretiyoruz ama işte buradaki eksiklik şu oluyor. Sen ürettiğin görseli Photoshop'ta düzenlemen gerekebiliyor. Bu yüzden Photoshop'un içerisindeki yapay zeka aslında bizim için en önemli yapay zeka kardeşim. Bu yüzden beni mesela DALL-E, Midjourney tabii ki heyecanlandırıyor ama en önemli benim için Photoshop. Çünkü Photoshop'ta herhangi bir projemin üzerine hızlıca bir şey üretmek istediğimde P N G şekliyle üretebiliyorum. Bir de bu inanılmaz hale geldi ve şu an Photoshop'un beta sürümünde kullanabiliyorsunuz. Beta'yı nasıl yüklediğinizi de göstereceğim önceki gibi. on bin like'a da Photoshop'un yapay zekasıyla yapılacak kapak fotoğrafı gibi işleri yapacağız ve burada aslında amacımız şu olacak, yani yapay zekayla tam görsel üretebiliyoruz ama bunu para kazanacak veya işimize uygun hale nasıl getiririz onu göstereceğim. on bin like'ınızı bekliyorum kardeşim. Şimdi hemen Photoshop'un yapay zekasına geçelim. Şimdi Creative Cloud'u açtığınızda zaten burada programlarınızı görebiliyorsunuz. Buradan uygulamalara da gidebilirsiniz. Hatta üst menüden normal fotoğrafa tıkladığınızda zaten Photoshop'u göreceksiniz ama buradan beta'ya geliyorsunuz. Beta'da şu an denemede olan versiyonları size denetebiliyorlar. Bu yüzden buradan Premiere Pro Beta gibi, Photoshop Beta gibi programları yükleyebilirsiniz. Hatta burada diyor ki yeni nesil yapay zeka ile tanışın. Bu da sizi bir web sayfasına götürüyor. Orada da inceleyebiliyorsunuz. Burada Photoshop Beta'yı açıyoruz ve Adobe Firefly üçü kullanmaya başlıyoruz. Şimdi Photoshop'umuz açıldı. Buradan yeni dosyaya geliyoruz. Şimdi benim az önce bahsettiğim şey, şimdi DALL-E'de bir görsel oluşturduğumuzda yani bazı yapay zekalar bunu destekliyor ama size kare bir görsel veriyor. Siz bunun üzerine çalışıyorsunuz falan filan. Ama burada Photoshop'ta istediğim projeyi açıp istediğim projeye attığım bir görsel üzerinde çalışabiliyorum ve inanılmaz pratik oluyor. Bu yüzden bence en önemli yapay zeka gelişmesi bu. O yüzden normal yetmiş iki diyelim. Sanki bir YouTube kapak fotoğrafı tasarlayacakmışım gibi bir proje oluşturdum. Şimdi programı açtığınızda burada bir tane görüntü oluştur geliyor. Generative Image. Bu Generative Image'a tıkladığında yeni bir böyle bir bölüm açılıyor. Bu inanılmaz güzel bir bölüm. Şimdi diğer yapay zekalarda şöyle bir şey oluyor. Eğer ki promptu doğru verirseniz, yani emri doğru verirseniz harika görseller çıkabiliyor kardeşim. Ama bu gerçekten sizin için çok çok daha avantajlı. Neden? Çünkü oluşturmak istediğiniz görseli buraya Türkçe de olsa yazdıktan sonrasında burada efektlere geliyorsunuz abi. Burada bak size tarzlarını örnek olarak gösteriyor. Bu inanılmaz bir şey yani. Hani bunu örnekler olarak koymak, yani en azından promptu doğru giremeyecek kadar bilgisi olmayan kişilere de aslında tarzı böyle söylüyor. Yani diyor ki sen böyle bir şey istiyorsan o barok kardeşim. Barok, sen beni seç, ben onu hallederim diyor.
Şimdi burada bir de normal görseli yazdıktan sonra resim ve fotoğraf olarak deniyoruz. Şimdi biz şöyle yapacağız. Böyle birden fazla bir proje açacağız. Bu birden fazla proje üzerinde aynı şeyleri oluşturmaya çalışacağız. Ve zaten burada da farkını göreceksiniz kardeşim. Görüntü oluştur dedim. Buraya şimdi ne yazalım? Bir tane bir portakalın yanında duran bir hamburger dedik mesela. Yani böyle saçma sapan bir şey yazdık ve bunu da kopyalayalım. Şimdi diyor ki resim oluştur. Resim oluşturduktan sonra hiçbir şeyi seçmeyip oluştur diyoruz. Bak şimdi bunları hızlı hızlı oluşturacağım ve sizlere bu araları keseceğim. Burada ikincisinde de aynı promptu giriyoruz. Bu sefer fotoğrafı seçiyoruz. Üçüncüde de aynı şeyi yazdık. Burada efektler bölümüne geldik ve efektler bölümünde Art Deco'yu seçiyorum. Bu Art Deco'yu ben böyle Amerikan mimari şeylerde çok kullandığım için artık bir yerden sonra özel bir ilgi alanıma girdi. Yani Art Deco tasarımlar falan, hatta birkaç videoda da ele almıştık. Neyse, fütüristik seçelim. Cyberpunk seçelim. Grafiti var mesela. Grafiti seçelim. Burada da başvuru görüntüsü seçeceğiz. Mesela burada bir sürü başvuru görüntüsü var. Yani referans görüntü. Referans görüntülerde de istersen mesela bunu seçersen siyah beyaz bir kağıt gibi yapacak. Ben çok alakasız bir şey yükleyeceğim. Böyle bir görsel vereceğim. Çok alakasız. Yükledim ve oluştur dedim. Şimdi ilk önce resmi seçtik. Resimde bak böyle görseller alabiliyoruz. Mesela bu bayağı güzel olmuş. Hepsi güzel olmuş yani. Daha iyi özelliklerini de göstereceğim. İkincisinde fotoğraf dedim. Gerçekten güzel. Harbiden çok gerçekçi bir fotoğraf şeklinde görüyoruz ve yemeği muhteşem oluşturmuş. Sonra ya bu robot ne alaka bu arada? Kukla, onu çok anlayamadım. Neyse. Sonrasında ne seçtik? Art Deco seçtik değil mi bunu? Oo, Art bak mesela burada daha böyle mimari görüyoruz ama tam dediğim şey mi? Yani Art Deco aslında arkadaki mimari, evet doğru. Tabii hamburgerle ne alaka? Geçiyoruz. Burada Cyberpunk mı seçtik bilmiyorum. Fütüristik seçtik, evet. Burada fütüristik seçtik ve gördüğün gibi mesela böyle enteresan, bu çok güzel olmuş mesela, böyle bir şey yapmış. Sonrasında bu Cyberpunk. Cyberpunk'ta da bu sefer hamburger yok. Yani bu biraz garip olmuş. Burada hamburger var ama bunlarda hamburger yok. Geçiyoruz. Burada bir grafiti var. Grafitinin önünde oluşturmuş ve ya mükemmel oluşturmuş. Yani buna bakan bir kişi, ya ben bunu görsem fotoğraf derim ya. Hayatta yani gidip yapay zeka demem. Açıkçası şunlara yapay zeka demem. Sonra geçiyoruz. Bu inanılmaz olmuş. İnanılmaz olmuş yani. Tekrar açıyorum o görseli. Abi şuna bakıp yani özellikle şunu üretmesi mükemmel yani. İnanılmaz. Beyaz beyaz üretmiş bir de yani. Korkunç olmuş. Bir de portakal da şundan referans almış. Abi inanılmaz güzel çalışan bir yapay zeka ve bunu istediğimiz boyutlarda yaptırabiliyoruz. Bunu istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Bu gerçekten mükemmel. Bir de sadece bununla da kalmıyor. Şimdi sana tekrar göstereceğim bunları. İlk önce mesela burada ayarlara gelelim. Bak bunu gördüm. Ben dedim ki bu güzel ama bunun benzerlerini oluştur. Artık şurada benzerini oluştur diye bir tuş geliyor. Ve oluştur dedikten sonra bunun benzeri üç tane oluştur. Yani kafadan böyle üç tane daha oluştur demiyoruz. Bunu çok beğendim. Bunun gibi üç tane daha oluşturur musun diyorum. Burada mesela iki tane beyaz ekmek var. Muhtemelen üçünde siyah ekmek yapacak. Umarım. Ha tamam, süper. Bak üç tane böyle oluşturdu.
Benzerini oluşturdu ve gerçekten mükemmeller. Burası sol tarafı seçtik. Orange dedik ya direkt, yani buraya portakallar yerleştirsin dedik. Portakallar yerleştirildikten sonra şöyle düşündük. Dedik ki bunun biraz böyle kalitesi düşük. Bunu upscale etmemiz lazım. Yani kalitesini yükseltmemiz lazım dedik ve sonrasında aslında bunun için başka yapay zekaya gitmenize gerek kalmadı. Zaten Photoshop'un bu konularda çok daha önemli olmasının sebebi bu. Geliyoruz abi, yaklaştık. Bak sol üstünde bir tane upscale tuşu geldi. Ayrıntı geliştir. Tıkladığında bak şimdi hafif bir ayrıntı geliştirme ve gördüğün gibi aslında C T R L Z dediğinde bak kalite yükseltme işlemi uygulandığını ve görüntüyü daha fazla keskinleştirdiğini, netleştirdiğini göreceksin. Yani bunun için de başka bir yapay zekaya gitmene gerek kalmadı. Bir de şu var. Yeri seçeyim, çok ufak. Buraya üretken dolgu dedim ve buraya bir tane gravyer peyniri koy dedim ve burada da görüntü seç diyor. Başvuru görüntüsü. Yine aynı peynirimizi seçtik ve oluştur dedik. Şimdi yere bir tane kağıtla bir peynir yapacak ve bu peynirin rengi beyaz olacak. Çünkü ben ona görüntüyü verdim zaten. Dedim ki buradaki peynir gibi yap. O onu algılıyor zaten ve oluşturuluyor dedi. Şimdi üç farklı seçenek oluşturacak ve gerçekten mükemmel. Yani yere yaptığı, tabi ortam çok uyum sağlamadı ama yere yaptığı bu peynirde direkt onu referans aldı. Yani istediğimiz görseli direkt olarak yaptırabilmiş olduk. Mükemmel çalışıyor cidden. Ve dediğim gibi zaten aslında yapay zeka olarak bence Photoshop'a gelmesinin en önemli olma durumu bu yani. Hani istediğimiz bir projede kapak fotoğrafında çalışırken istediğimiz yere referans görseliyle birlikte proje oluşturabiliyoruz. Çünkü Photoshop'u biz zaten bir şeye evriltmek için, bir görüntüyü bir görüntüye sokmak için ve hali hazırda istediğimiz bir şeyi kullanabilmek için kullanıyorduk kardeşim. O yüzden bence mükemmel bir geliştirme olmuş. Sadece bunlarla da değil aslında. Bence en önemli konulardan biri de şu. Instagram'da şöyle bir fotoğraf buldum. Bunun hemen arka planını kaldır diyoruz. Zaten bunu yıllardır yapabiliyor. Bunda bir sorun yok. Biz arka plan oluştur diyoruz ve bir içecek kutusu ahşap bir masanın üzerinde duruyor. Arka planda ormanlık bir alan var yazdık. Türkçe yazalım. Bakalım Türkçe nasıl bir sonuç çıkaracak. Ve cidden mükemmel bir sonuç yani bak. Hepsi çok mükemmel sonuçlar. Bu mesela mükemmel bir sonuç. Bunun benzerini oluşturabiliriz. Bunun gibi sonuçlar çıkarsın bizlere. Yani aslında görüntülerinizi çok daha harika hale getirmek, ürün fotoğraflarınızı daha güzel göstermek için basitçe çektiğiniz şeyleri daha da iyi hale getiriyor. Yani Adobe Firefly üç gerçekten mükemmel çalışıyor önceki sürüme göre. Harbiden bu mesela çok çok tatlı olmuş. Şimdi bir de çok basit iki özellik geldi. Aslında birincisi ayarlama fırçası ayarı, Adjustment Layer olarak bilirsiniz. En azından İngilizce kullananlar öyle bilir. Burada Adjustment Layer aracına geliyoruz. Normal ne seçelim mesela, yukarıdan parlaklık ve kontrast seçtiğinizde bak parlaklık ve kontrastı artırabilirsiniz. Bu ne yapıyor? Aslında ilk önce bir tane parlaklık ayarlama katmanı açıyor. Sonrasında da onu maskeliyor. Yani aslında bizim sürekli yaptığımız bir işlemi çok daha kolay hale getiriyor. Mesela ton ve doygunluk dediniz ve dimesi boyadınız. Bak daha kırmızı. Sonra bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bak istersen doygunluğunu artırıp azaltabilirsin. İstersen açıklığını artırıp azaltabilirsin. Veya işte geliyorsun Siyah beyaz diyorsun. Siyah beyaz olarak boyadın. Yani böyle çok basit işlemler yapabilirsiniz. Son olarak bir de yazı yazdığınızda mesela geliyorsun, yukarıdan font bölümü var. Fontların burada görünüyorken bir de ek fontlar var. Mesela bu çok güzel bir özellik bence. Çünkü ne yapmanız gerektiğine bazen karar veremeyebilirsiniz. Bilginiz yoksa mesela düğün fontlarınızı, ne bileyim işte cana yakın diyor. Eğlenceli fontlarınızı buradan seçebiliyorsunuz. Art Deco diyor mesela. Art Deco fontları. Burada mesela el yazısı dediğimde sadece kaligrafik fontlar geliyor. Tabi aralarda normal düz fontlar da var. Bunu neye göre ayırıyor bilmiyorum ama mesela böyle daha el yazısı fontları da burada çıkıyor. Yani bu font katmanı da aslında font bölümü de fena olmamış. Şu anlık çok da anlayamadım yani ne kadar güzel ama yine de böyle ayarlaması, ne bileyim okul diye böyle bir seçenek koyması gerçekten harbiden okul yazısı gibi görünüyor. Bu yüzden güzel bir özellik. Yani Adobe Photoshop'un yeni beta sürümünde çok güzel özellikler var. Adobe Firefly üç var en basitinden ve gerçekten güzel çalışıyor. Size de bunu göstermek istedim biraderlerim, bropalarım. Dediğim gibi on bin like atarsanız Adobe Photoshop'un yapay zekasıyla işimize yarar şeyleri anlatacağım. Yani eğlenceyle değil kardeşim. Gerçekten nerelerde işimize yarayabilir, gerçekten nerelerde işimizi hızlandırır ve bize nasıl para kazandırır onu anlatacağım biraderlerim, bropalarım. Onur Naci Öztürkler kanalına abone olmayı unutmayın. Instagram'dan ve TikTok'tan Spunkram adıyla benim kısa eğitimlerimi izleyebilirsiniz. Bir de Spunkram Library ücretli ve ücretsiz versiyonlarıyla şuradan Premiere ve After Effects programlarınıza kurabilirsiniz. Ücretsiz versiyonunu kesinlikle kurun. Ücretli almasanız bile ömür boyu kullanın. Biraderlerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.